Merhabalar sayın takipçilerim, Esma'nın Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere orijinal Giresun turşusu nasıl yapılır tarifini vermeye çalışacağım. Fasulyelerimi iyice yıkadım. Yıkamadan önce şu uç kısımlarını temizledim. Buraları böyle koparttım. Daha sonra bol suyla iyice fasulyelerimi yıkadım. Şimdi diğer işlemle devam edelim. Evet arkadaşlar, tenceremi ocağa aldım. Tencerenin yarısına kadar su doldurdum. Suyum kaynadı. Bir sefer haşladım. İçerisindeki haşlanmışları aldım. Şimdi ikinci sefer fasulyelerimi tekrar suyun içerisine bırakacağım. Şöyle yıkamış olduğum fasulyelerimi suyun içerisine alıyorum. Fasulyelerimiz nasılsa cinsine göre değişebilir haşlama süresi. Fasulyeleri fazla haşlamayalım. Ben bu fasulyeleri bir 10 dakika haşlayacağım. Sanki cinsi biraz kalın gibi. İnce fasulye ise fazla haşlamanıza gerek yok. Kaynadıktan sonra bir 5 dakika haşlamanız yeterli olacaktır. Tüm fasulyelerimi suyun içerisine alacağım. Ufak da bir ricam olacak arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız, desteklerseniz çok sevinirim. Kanalımda birçok turşu tarifleri, yemek tarifleri, tatlı, meze tarifleri, buzluk sebzeleri, her türlü çekim yaptım, attım sizlere. Umarım sizler de beğenirsiniz. Kanalıma girip ziyaret ederseniz haberdar olursunuz. Hepinize teşekkür ediyorum. Fasulyemi haşlamaya devam edeceğim. Giresun turşusunun özelliği sirke falan, sirke konmaz. Değişik ürünler konmaz. Sadece sarımsak, tuz, istenilirse acı biber ilavesi yapılabilir. Başka türlü ürün ilave edilmez. Şöyle iki tane kevgir aldım elime. İki tane kevgirle fasulyemi alt üst yapıyorum şöyle. Fasulyemi bir kaynadıktan sonra 10 dakika kaynatacağım.
Fasulyemiz haşlanırken biz diğer işlemle devam edelim. Arkadaşlar burada 5 kiloluk bidona yapacağım. Fasulyem de 5 kilo. 5 kilo turşu için gereken malzeme. Burada 6 baş sarımsağım var. Sarımsaklarımı kabuklarından soydum. Şöyle bir dövecekle, havanla dövdüm. İçerisinde acı biber doğradım. Biraz da tatlı biber doğradım. Şöyle 3 yemek kaşığı dolu dolu tepeleme tuz attım. Kaya tuzu. Hepsini bir de şöyle karıştırdım. Dövdükten sonra birbirine tadı geçsin. Turşunun yapımıyla devam edelim. Evet arkadaşlar, fasulyem haşlanmaya devam ediyor. Fasulyem tam 10 dakika haşlandıktan sonra şöyle kevgirle tutup suyun içinden şöyle tutacağım. Kabağa çıkaracağım. Turşunun yapımıyla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi turşumuzun yapımına başlayalım. Kabıma su doldurdum. Yarısına kadar, yarısından biraz fazla. Buz gibi soğuk su dolduralım. Böyle fasulyelerimizi soğuk suyun içine bırakalım. Fasulyemizi şöyle bir soğuk suda şöyle alt üst yapalım. Daha sonra kabımıza tekrar fasulyemizi soğuk sudan çıkaralım. Bütün fasulyelerimizi böyle soğuk suda beklettikten sonra bir miktar çıkaralım. Fasulyemizi soğuduktan sonra bu işlemi yapıyoruz. Ben bir sininin üzerine haşladığım fasulyeleri boşalttım. Ve ince tabaka halinde serdim. Fasulyem soğuduktan sonra bu işlemi yapmaya başladım. Siz de bu şekilde yaparsanız iyi olur. Ben şöyle bir cam kavanoz kullanacağım. Böyle büyük bir cam kavanoz kullanacağım. Dilerseniz şeffaf bir bidona da yapabilirsiniz. Şimdi yapmaya başlayalım. Öncelikle fasulyemden bir miktar kavanozuma alıyorum. Şöyle elimizle yerleştirelim.
Şöyle bir kaşık, şöyle 1,5 kaşık kadar iç harcından turşumuza ilave edelim. Tekrar fasulye. Şöyle elimizle iyice yerleştirelim. Tekrar şöyle 1-2 kaşık kadar harçtan ilave edelim. Evet arkadaşlar, bu şekil yapmaya devam edelim. Biraz sarımsak, biraz fasulye şeklinde turşumuzu tamamlayalım. Şöyle yerleştire yine elimizle biraz şöyle düzenliye yine bastıra yine yapalım. Böyle gelişi güzel fasulyeleri bırakmayalım. Evet arkadaşlar, hepsini tamamladım. Şöyle üzerine sarımsaklı sosumuzdan iç harcımızı şöyle üzerine tekrar böyle kaşıkla 2-3 kaşık harç koydum. Evet arkadaşlar, bu şekil üstüne bir buzdolabı poşetini katladım. Evet arkadaşlar, turşumuz hazır. Şöyle üzerine bir buzdolabı poşeti katlayıp üzerine bastırdım. Bu işlemi yapalım. Fasulyeler altta kalsın. Çürüme yapmasın. Sabaha kadar bu şekilde duracak. Sabahleyin üzerine geçecek kadar suyunu ilave edeceğiz. Daha sonra kapağını kapatıyorum. Şöyle kapağını kapatacağım. Bu şekilde sabaha kadar dursun. Sabah suyunu verelim. Başka hiçbir şey ilave etmeyelim. Ve kışı yemeye hazır fasulye turşumuz. Yapıp yiyeceklere afiyet şifa olsun. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Beğenilerinizi, yorumlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Hoşça kalın.